Merhaba arkadaşlar. Dersimiz Türkiye Tarihi, yani günümüzdeki Türkiye Cumhuriyeti Anadolu'dan bahsedilen Türkiye Tarihi. 13. yüzyıla 11 ile 13. yüzyıllar Anadolu'ya ilk Türk akınları ve ilk beylikler diyeceğiz. Çağrı Bey Anadolu'ya keşif amaçlı ilk sefer yapan beydir. 1015 yılında Çağrı Bey, Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan kardeşler. Anadolu'ya Türk akınları Dandanakan Savaşı'ndan 1040 Dandanakan Savaşı'ndan sonra kiminle yapılmıştır Dandanakan Savaşı? Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında yapılan savaştan sonra yeni yurt bulmak amacıyla arkadaşlar başladı. 1048'deki Bizans'ta yapılan ilk savaşımız vardır arkadaşlar. Pasinler Savaşı. Bu savaş Bizans ve Büyük Selçuklu Devletleri ilk kez karşı karşıya gelmişlerdir. Yani Türklerle Türk İslam'da daha doğrusu Türk İslam'daki Türk İslam devletleri ile Bizanslar arasındaki ilk savaştır. Büyük Selçuklular Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapılarını Türklere açarak Türkiye tarihi başlamıştır. Ve burada Sultan Alparslan'ın fethedilen topraklar fethedenin malıdır, toprak fethedenin mülküdür anlayışı uygulanmıştır. Ve bu anlayışın uygulanmasıyla birlikte Anadolu'da ne oluşmuştur? Anadolu'da fetih hareketleri hızlandı. Başka ne oldu arkadaşlar? Başka Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması hızlandı. Önemli bir bilgidir arkadaşlar. Bununla alakalı sorular gelmiştir. Sonucudur derse bu iki sonuç. Komutanlara ikta olarak verilen Anadolu topraklarına ilk kez Türk beylikleri kurulmuştur. Evet. Mesela bunlar hangileridir arkadaşlar? Erzurum'da Saltuklular, Saltuk Bey kurmuştur. Hatta bu Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk beyliktir. Bakın 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Erzurum'a akın yapmıştır Saltuk Bey ve 1072'de beyliğini kurmuştur. Saltukluların en önemli mimari yapıları, bunu sorarlar arkadaşlar. Mama Hatun Türbesi ve Üç Kümbetler ve bir de arkadaşlar ne var? Tepsi Minare. Tepsi Minare.
dediğimiz eserlerdir. Bir diğer Danişment Gazi. Danişment Gazi'nin en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlar Haçlı seferlerine karşı büyük başarılar elde etmiştir. Danişmentliler 1088'de 8 yıl sonra Tokat Kayseri civarında kurulmuşlardır. Kayseri Ulu Cami, Yağıbasan Medresesi Anadolu'daki ilk medresedir. İlk medresedir arkadaşlar. Anadolu'da kurulan ilk medresedir. Evet. Mengücekliler 1080 ile 1228 arasında Erzincan'da varlığını sürdüren bir devlettir. Divri Ulu Cami, Divri Camii ve Divri Darüşşifası, Çakabeyli İzmir'de varlığını sürdüren arkadaşlar ilk Türk donanmasıdır. Artuklular Harput, Mardin ve Diyarbakır kolu olmak üzere 3 merkeze yayılmışlardır. Malabadi Köprüsü, Hatuniye Medresesi, Kasımiye Medresesi, Deve Geçidi Köprüsü, Hüsamiye Medresesi, Necmettin Külliyesi gibi neler arkadaşlar mimari yapıları bırakmışlardır. Evet, beyliklerden not diyelim, not. En fazla mimari yapı bırakan, yapı yapan Artuklulardır. Evet. Çaka Beyliği'nin veya şöyle diyelim mimari yapısı olmayan arkadaşlar Çaka Beyliği'dir. Çaka Beyliği'dir. Çaka Beyliği'nin hiçbir şekilde mimari bir Anadolu'ya hiçbir şekilde mimari bir yapı bırakmamıştır diyelim. Diğerleri bırakmış diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar Türkiye Selçukluları 1077 yılında Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik merkezli kurulmuştur. Ancak 1. Haçlı Seferi sonrasında başkentlerini İznik'ten Konya'ya taşımak zorunda kalmıştır. Evet, soru geldi. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklularına başkentlik yapan merkezlerden biridir derse ne diyeceğiz? İznik ve Konya. İznik ilk başkent, Birinci Haçlı Seferlerinden sonra mecburen nereye arkadaşlar? Konya'ya taşımak zorunda kaldılar ve yıkılış sürecine kadar da Konya'da kaldı diyoruz. Evet. Birinci Mesut döneminde Danişmentlilere karşı üstünlük sağlanmış ve ikinci Haçlı Seferi ile başarılı mücadele etmiştir. Bu dönemde Avrupalılar Anadolu'ya Türkiye artık adı demeye başlamıştır. Neden? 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 Şundan dolayı. 1176 Miryokefalon Savaşı'yla Anadolu kesin Türk yurdu oldu. Anadolu'nun 1176 Miryokefalon Savaşı'yla Türk yurdu olmasından dolayı artık Avrupalılar Anadolu'ya ne demeye başladılar arkadaşlar? Türkiye demeye başladılar diyoruz. Evet. İkinci Kılıç Arslan 9 tane oğlu vardır arkadaşlar ve Türk veraset anlayışını ne etmiştir? Özür dilerim, 11 tane oğlu vardır. Türk veraset anlayışına göre ne yapmıştır arkadaşlar? Ülkeyi çocukları arasında paylaştırmıştır. Evet. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev. Bakın. Keyhüsrev. Keykubat. Evet. Bunlara dikkat edelim. Dikkat edelim. Bunlar ilerleyen zamanlarda soru olarak karşımıza çıkacak. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev zamanında Venedikliler ile ilk ticaret antlaşması yapılmıştır. İlk ticaret antlaşması yapılmıştır. Gıyasettin Keyhüsrev Trabzon Rum İmparatorluğu üzerine seferler düzenleyerek Karadeniz ticaret yolunu kontrol altına almış. Yine Türkiye Selçukluları arkadaşlar güneyde arkadaşlar Antalya, Alanya, kuzeyde Sinop, Kırım Sudak ve Samsun limanlarını ne yapmıştır arkadaşlar? Toprağına katarak tarihte ilk kez denizciliği veya deniz ticaretini devlet politikasına dönüştürdüler. Evet, bu önemli. Bakın bundan önceki Türk İslam devletlerinden hiçbir tanesi denizciliği bir devlet politikası haline getirmemiştir. İlk getiren Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Bak, denizciliği devlet politikası haline getirmiştir Türkiye Selçuklu Devleti. Bunu bilelim arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar. En güçlü dönemi ise 1. Alaaddin Keykubat dönemidir. Alaaddin Keykubat özellikle Harzemşahları ortadan kaldırmasıyla birlikte arkadaşlar Yassıçemen Savaşı'yla Moğollarla komşu olmuştur. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar ne yapmıştır? Moğollarla Türkiye Selçuklu Devletleri komşu olarak Moğol tehlikesine karşı açık hale gelmiştir. Yassıçemen. Evet. Savaşı. Evet. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev. Keyhüsrev. Baba Aliler, Babı İler yani Baba İshak isyanı dediğimiz Türk tarihinin ilk dini isyanıdır. Bu isyanı güçlükle bastırmıştır arkadaşlar. Yaklaşık 2 yıl sürmüştür. Hatta Baba İshak'ı ne yapmıştır arkadaşlar? Konya'da idam etmiştir kendisi. Ama Moğollar ne demiştir arkadaşlar? Bir isyanı 2 yılda bastıran bir devlet artık eski gücünü, eski kudretini yitirmiştir diyerek Moğollar ile Türkiye Selçuklular arasında Köse Dağı Savaşı başlar 1243'te ve 1243'te Türkiye Selçukluları Moğollara yenilir. Ve bunun sonucunda Anadolu'da arkadaşlar siyasi otorite dağılır. Anadolu'da 2. Beylikler dönemi başlar diyoruz. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra yıkılışa geçen Türkiye Selçukluları Moğollara bağlı olarak bir süre daha varlıklarını sürdürmüşler ve 1308'de yıkılmışlardır. Tamam. Türkiye Selçuklularının zayıflamasıyla Moğol baskısının az olduğu Batı Anadolu topraklarında ikinci dönem beylikler, Türk beylikleri kurulmuştur diyoruz. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti yıkılınca Anadolu'da Büyük Selçuklu Devleti yıkılınca Anadolu'da birinci Beylikler dönemi başladı. Ben bunun şifresine ne demiştim arkadaşlar? Eşek kulaklı Midas. Neydi bunlar? Hemen bakalım. Mengücekliler nerede? Erzincan, Tokat civarı. İzmir Çakabeyli, İzmir Çakabeyli.
Nerede arkadaşlar? İzmir'de. Danişmentliler nerede arkadaşlar? Tokat ve Sivas civarlarında. Artuklular nerede arkadaşlar? Mardin, benim güzel memleketim Elazığ ve Diyarbakır varlığını sürdürmüştür. Saltuklular nerede arkadaşlar? Erzurum'da varlığını sürdürmüştür. Saltuklular Erzurum'da kurulan ilk beyliğimizdi demiştik. Başka ne demiştik hocam? Başka ne demiştik? Demiştik ki Anadolu'da en fazla, en fazla, en fazla ne bırakan? Mimari yapı bırakan Artuklulardır demiştik. Danişmentliler, ondan sonra Mengüceklilerden bahsettik. İzmir Çaka Beyliği için ne dedik? Anadolu'da hiçbir ne bırakmamışlardır arkadaşlar? Eser bırakmamıştır. Hatta Çaka Bey bizim ilk denizcimizdir ki kültür medeniyette anlatacağım. Çaka Bey ile birlikte ne oluşmuştur arkadaşlar? Deniz kuvvetlerinin başlangıcı. Evet. Daha sonra arkadaşlar Anadolu'da ne kurulacak? Türkiye Selçukluları. Türkiye Selçukluları. Açtım parantez. Anadolu Selçuklu Devleti. Selçuklu Devleti. İkisi de aynıdır. İkisi de aynı arkadaşlar. Türkiye Selçuklu da Anadolu Selçuklu Devleti de eş anlamlıdır. İkisi de aynı devletin isimleridir. Bakın şurada bir not söyleyeyim ben size. Büyük Selçuklu Devleti Anadolu'da kurulmamıştır. Bunu bilelim. Anadolu ile hiçbir alakası yoktur arkadaşlar Büyük Selçuklu. Kim bunlar? İşte Alparslan dedik, Melikşah dedik, Tuğrul ve Çağrıl Bey kardeşler dedik. Yani bunların Anadolu ile alakası yok. Zaten İran topraklarında kurulmuş bir devletten bahsediyoruz. Ancak 1071 Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları içeri açıldı. Anadolu'nun kapıları açıldı ya. Ha, Türkiye Selçuklu Devleti, Türkiye tarihinin başlangıcıdır bu olay. O Anadolu'nun kapıları Türklere açılınca o kapıdan içeriye Selçuklu, yani Büyük Selçuklu Devleti'nin komutanları, Alparslan'ın komutanları girdi içeri. Devlet, Selçuklu Devleti girmedi. Selçuklu Devleti yıkılınca Anadolu'daki bu Selçuklu komutanları beyliklerini ilan etti. Dedi ki artık biz tek başımıza birer devletiz. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Özellikle Anadolu Selçuklu Devleti bu beyliklerin hepsine son vererek Anadolu Türk siyasi birliğini sağladı ve Türkiye Selçuklu Devleti diye bir devlet kurdu Kutalmışoğlu Süleyman Şah. İlerleyen zamanlarda bu devlet de güçsüzleşecek ve bu devletin yerine Anadolu'da ikinci şöyle diyelim, Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi başlayacak. Evet, burada şifremiz ne? Her gece aklımdasın. Her gece aklımdasın. Hatta şöyle yapalım. Şimdi hangi devletler var? Mesela ikinci beylikler dedi ki bu beyliklerimiz hangileri? Hamitoğulları. Başka Eratna Beyli. Eratna Beyli. Ramazanoğlu. Germiyanoğlu. Eşrefoğlu. Bu evet Eşrefoğlu. Eşrefoğulları. Candaroğlu. Evet, bu kaynaştırma harfi. Alaye Beyli. Karasioğlu ve bir K daha koyalım şuraya. Karamanoğlu. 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 Evet. I, L ile I kaynaştırma harfi. Ne dedik? Menteşeoğlu. Menteşeoğulları.
Dulkadiroğlu, Aydınoğlu, Saruhanoğlu. Arkadaşlar burada merak ettiniz değil mi? Osmanoğulları nerede? Osmanoğulları hala boy. Yani bir aşiret. Osmanoğulları bir uç beyli. Uç beyli. Şimdi şöyle bir şey verdim ben size. Bu şifreyi vermemin nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şundan dolayı bu şifreyi vermemin temel nedeni değerli arkadaşlar, size şöyle bir soru gelebilir. Anadolu'da kurulan birinci beylikler aşağıdakilerden hangisidir? Veya ikinci beylikler aşağıdakilerden hangisidir? Veya der ki Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra Anadolu'da kurulan beylikler aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra Anadolu'da kurulan beyliklerden biri değildir? Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra Anadolu'da kurulan beyliklere biz birinci beylikler diyoruz. Ve biz bu birinci beyliklere ne dedik? Eşek kulaklı Midas dedik değil mi arkadaşlar? Evet. Türkiye Selçuklu Devleti yıkılınca Anadolu'da kurulan beyliklere ise ikinci beylikler dedik. Buradaki şifremiz de her gece aklımdasın. Amaç burada sadece ve sadece bunları şifreleme yöntemiyle öğrenmenizi sağlamak. Ki SOS 2'de ve SOS 1'de bununla alakalı sorular geliyor. Şimdi geldik yukarıya. Evet, Karamanoğulları kurulduğu yer Konya. Germiyanoğulları Kütahya. Aydınoğulları İzmir. Saruhanoğulları Manisa. Menteşeoğulları Muğla. Menteşe yöresinden geliyor zaten. Hamitoğulları Antalya, Isparta. Candaroğulları Kastamonu. Eratna Devleti Sivas. Kadı Burhanettin Sivas. Ramazanoğulları Adana. Dulkadiroğulları Maraş. Karasioğulları Balıkesir. Evet. Şimdi geldik kültür ve medeniyete Türkiye Selçuklularında. Kültür ve medeniyete geldiğimiz zaman hanedanın kutsallığı anlayışı ve ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı Türkiye Selçuklu Devleti'nde de tam gaz devam etmiştir. Her türlü devlet işlerinin görüşüldüğü yere Divan diyoruz. Divanda görüşüldü. Merkezi otoriteyi güçlü tutmak için geniş iktalara yer verilmemiş ve meliklerin yetkileri kısıtlanmıştır. Şimdi ikta sistemi verdik ya, toprağın boş durmasını engellemek için, üretimde sürekliliği arttırmak için. Ancak ikta toprakları sonucunda, ikta verilen topraklarda bu kişilerin yetkileri kısıtlanmıştır. Amaç ne? Merkezi otoriteyi güçlü tutmak. Hükümdarın çocuklarına biz melik diyorduk Türkiye Selçuklularında ve Büyük Selçuklu Devleti'nde. Meliklerin arkadaşlar sadece ve sadece bulundukları yerlerde, yani iç işlerinde bağımsız ama dış işlerinde nedir arkadaşlar? Devlete bağlıdır. Bu da merkezi otoriteyi güçlü tutmakla olmuştur. Anadolu Selçukluları gayrimüslim devletlere sınır olunan bölgelere uç teşkilatı, uç beyliği teşkilatı uygulamıştır. Osmanlı Devleti de arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nde bir uç beyliğidir diyoruz. Anadolu'nun üç tarafı denizlerle çevrili olması, evet, denizcilik ve donanma faaliyetlerinin de gelişmesini sağlayan en önemli etken olmuştur diyoruz. Şehirde oturan esnafın kurdukları dini ve ekonomik özellik taşıyan teşkilata ahilik teşkilatı denir. Ahilik teşkilatı denilmiştir. Ahiler mesleki eğitim, arz talep dengesi, fiyat tespiti gibi konularda etkili olmuşlardır. Evet. Türkiye Selçuklularında ilk madeni parayı 1. Mesut, ilk altın parayı ise 2. Kılıç Arslan bastırmıştır. Türkiye Selçuklu paralarında sultanın resmi de yer almıştır. Ama daha fazla Türkiye Selçuklu Devleti'nin paralarında en fazla figür olarak çift başlı kartal yer almıştır diyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nde resmi dil ve edebiyat dili arkadaşlar Farsça, saray ve ordu dili ise Türkçedir. Cami, mescit, medrese, kümbet, türbe, külliye, kervansaray, Darül Şifa, hastane demektir. Anadolu Selçuklu mimarisinin örneklerindendir diyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en fazla mimari yapılarının bulunduğu yer genellikle arkadaşlar Kayseri, Konya arkadaşlar, Sivas gibi İç Anadolu bölgesinde Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait hep mimari yapılar bulunmaktadır. İşte bu mimari yapılarımız camilerdir, mescitlerdir, medrese, türbe, kümbet, kervansaray gibi, Darüşşifa gibi yapılardır. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da mimari yapı bırakmamasının veya Anadolu'da mimari yapıya yönelmemesinin temel nedeni de arkadaşlar Selçuklular ve Birinci Beylikler, ayrıca İkinci Beylikler o kadar çok mimari yapı yapmıştır ki o Anadolu'da Osmanlı'nın yapacak yeri kalmamıştır diyoruz. Bir sadece ne var arkadaşlar? Ağrı'da İshak Paşa Sarayı var Osmanlı'nın Anadolu'daki yerlerde baktığımız zaman. Tabi Bursa'yı falan söylemiyorum. Taş süslemelerinde genellikle çift başlı kartal, tak. Bunu sorar ÖSYM. Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Mesela Konya'ya gittiğinizdeki Konya'daki arkadaşlar medreselerin girişlerinde vardır. Kuş vardır, ejder vardır, aslan, geyik, melek, yıldız gibi figürler vardır. Bu da Türklerin nasıl bir yaşam tarzının göstergesidir arkadaşlar. Hayvan resimleri olduğundan dolayı ki bu hayvanlar doğadaki hayvanlar olduğundan dolayı biz ne diyoruz arkadaşlar? Konar göçer yaşam tarzı hala benimsenmiştir. Eğer buğday, arpa, mısır gibi bitkiler olsaydı tarım toplumudur derdik. Evet, Kayseri Döner Kümbet, Kayseri Gevher Nesibe Şifahanesi, Konya İnce Minareli Medrese, Kubadabat Sarayı, Karatay Hanı ve Alay Han Türkiye Selçuklularının önemli eserleri arasındadır. Türkiye Selçuklularına baktığımız zaman Aşık Paşa, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Nasreddin Hoca, Hoca Dehani gibi edebiyata katkı sağlayan büyük alimler de yer almıştır diyoruz. Evet, ticarete baktığımızda kervansaraylar yapılarak ücretsiz 3 gün konaklama ücretsiz yapılmıştır. Amaç ne? Ticareti geliştirmek. Zarara uğrayan kervan sahibinin, tüccarın malının devlet tarafından karşılanması, dünya tarihinde ilk sigorta sistemini uygulayan, yabancı tüccarlara düşük gümrük tarifesini uygulaması, yabancı tüccarlar Anadolu'ya, Türk tüccarlar ise Kıbrıs, Suriye ve Kırım'a yerleştirmek, Sudak, Alanya, Antalya, ve Sinop liman şehirleri alınmıştır. Yabancı devletlerle ticaret antlaşmaları yapılmıştır. Bunun hepsinin temel nedeni arkadaşlar neymiş? Ticareti geliştirmek. Bakın görüyorsunuz. Alanya Limanı, Antalya Limanı, Alanya Limanı, Antakya Limanı. Buralardan arkadaşlar deniz yoluyla, kervan yoluyla ne edilmiştir? Ticareti geliştirmek istemişlerdir diyoruz. Evet. Türkiye Selçuklu Devletimiz de bitti. Bir sonraki dersimiz Osmanlı Devleti'ne giriş yapacağız. Osmanlı siyasi tarihi. Beylikten devlete diyerek ilk konumuz.